Gaziantep'te freni patlayan kamyonun kırmızı ışıkta bekleyen araçlara çarpması sonucu meydana gelen kazada ölen 6 kişinin deprem sonrası terk etmek zorunda kaldıkları İslahiye ilçesindeki evlerine tekrar dönmek isterken hayatını kaybettiği öğrenildi. Feci kazada hayatını kaybeden anne ve 3 kızı ile diğer 2 kişi İslahiye ilçesinde yan yana kılınan cenaze namazının ardından defnedildi. Gaziantep'te freni patlayan kamyonun kırmızı ışıkta bekleyen araçlara çarpması sonucu meydana gelen kazada hayatını kaybeden 6 kişinin hikayesi ise yürek burktu. Feci kazada minibüs içerisinde bulunan 6 kişinin 6 Şubat tarihli Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından İslahiye ilçesinde yaşadıkları evi terk ederek Nizip ilçesindeki kampa yerleştikleri öğrenildi. Kazada hayatını kaybedenler ile minibüste bulunan diğer yaralıların deprem nedeniyle terk etmek zorunda kaldıkları İslahiye ilçesindeki evlerine tekrar dönmek isterken olayın yaşandığı ortaya çıktı. Feci kazada hayatını kaybeden anne Fikret Raşit, kızları Ela Alluş, Beyen Alluş ve Feride Alluş ile Ahmet Alluş ve Hüseyin Abdo, Gaziantep'in İslahiye ilçe mezarlığında kılınan cenaze namazının ardından defnedildi. Cenazeye katılanlar gözyaşı dökerek dualar etti.